Kidney disease. Which one is it?
Hmm.
Yüksek tansiyon.
Bilmiyorum. Değil. Disease bu arada gençler hastalık demek. Buradan çıkarabilirsiniz bence.
Böbrek, böbrek hastalığı.
Böbrek hastalığı.
A mi?
Yes, böbrek hastalığı, kidney disease. Strong family ties.
B. B.
B.
B.
B.
B, güçlü aile bağları. Assignment.
D.
A.
Assignment. Ne dedik?
A.
Eh, unfortunately no.
D.
D. D.
A.
Assignment means homework.
D.
D is ödev, yes.
D.
Membership agreement.
A.
A.
A,
A, good. Üyelik sözleşmesi. Startup fee.
C.
C, yes. Başlangıç ücreti. And hang around.
B.
B.
B, dolaşmak. Cope with stress.
D.
D.
B,
D, stresle baş, başa çıkmak. Cooperate means work together.
D.
B.
Yes, cooperate birlikte çalışmak, işbirliği yapmak anlamına geliyor. And country of origin means your hometown.
A. A.
A, memleket, country of origin, memleket, hometown. Dormitory again.
D.
D, öğrenci yurdu. And nervous,
B,
D.
B, sinirli. Fear of failure.
C.
C, başarısızlık korkusu. And self-confident,
B.
B,
B.
özgüvenli. Be aware of.
B.
D.
D, farkında olmak. Freshman.
Birinci sınıf öğrencisi.
A. Yok B.
A.
Yes, A. Last year you were freshman. Geçen sene siz de freshman, yani birinci sınıf öğrencisiydiniz. Submit.
D.
B, teslim etmek. Ee, daha çok bu şeyde assignment'la kullanılıyor ya da homework'te. Submit your assignment ya da submit your homework. Ödevini teslim et şeklinde. Challenging courses.
D.
D.
D, challenging courses. Uh, what are the challenging courses for you?
Math.
Math.
Literatür.
What else?
Literatür.
Fizik.
Physics. What else?
Rich, literature.
Just maths and physics. Oh, sorry, I couldn't hear. Can you repeat?
Lit, li, e, edebiyat nasıl okunuyor hocam?
Literatür.
Literature.
Tamam.
<laughs>
Literature. Literature.
Literature. Okay. Edebiyat. Devam ediyorum o zaman. The new friend circle.
C.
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 C, yeni arkadaş çevresi. Circle ne demek?
Yuvarlak çember gibi bir şey.
Çember.
Evet, çember anlamına geliyor normalde ama burada çevre diye çevirmiş. Teacher's attitude.
B.
B.
B, öğretmenin tutumu ya da davranışı da diyebiliriz. Attitude. Elective courses.
D.
D.
D, seçmeli dersler. Peki diğeri neydi? Ana, ana olan, zorunlu olan.
Compulsory.
Compulsory courses.
Yes, compulsory courses. Well done. And that's all the words in the first unit. İlk dersimizdeki bütün kelimeler, yani çoğu kelime bu, bunlardı. Şimdi let's start a picture test. Picture test. Aa, pardon, yine aynı şeyi açtım. Yes, that's it.
Osman sen mi geldin? Hoş geldin Osman.
Now it says, look at the pictures and choose the correct option again. The first picture.
D. D.
D.
D, do homework. The second one.
D.
D.
C.
İyi.
Bu ses nereden geliyor gençler? Yeah, okay. Chat dedik ikincisine. Chat yapıyorlar, yani konuşuyorlar. The third one.
C.
C. Play truant. Neydi play truant?
Oyun alanı mıydı?
Okuldan kaçmak.
Evet. Pardon, burada okuldan kaçmıyorlar galiba. Biraz daha büyüteyim.
Bilgiye ulaşıyorlar sanki.
Ha, burada hep birbirlerine yardım ediyorlar. Yani bir
D değil mi?
D.
işbirliği içindeler.
D.
Yes. D. Cooperate. And four.
A.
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 A. Punctual. <clears throat> Five.
D.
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 B.
B. Math. It's a challenging course for you.
Yeah.
And six.
C.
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 C. Art. And seven.
C.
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 C. Play chess. Eight.
C.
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 C. Can you read it, please?
Literature.
Literature.
Lit-
Literature. Yes.
Literature.
Güzel.
Literature.
Okay. Bir kere dinleyin. Kendiniz bir tekrar edin bunu gençler. Literature. Literature. Okay, nine.
Literature.
A.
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 Yes, well done. It was good. Good pronunciation. Yes, it is A, argue. And ten,
B.
B. B.
B.
B, read a book. And eleven,
A.
A.
A, I C T. And what is the, uh, the long form of I C T?
<laughs>
Uzun hali ne gençler, biliyor musunuz? Ya da anlamı? Okay, Information Technologies, yani bilgi teknolojileri. Uh, twelve,
C.
C.
C, Science. And thirteen,
D.
D.
B.
E.
Geography, D. fourteen,
B.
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 B, listen to music. And fifteen,
B.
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 B, have dinner. sixteen,
C.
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 C, biology. Do you like biology?
Yes.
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 Yes. Is there anyone who doesn't like it?
No one. Okay, good. And seventeen,
A.
A.
A, P E means long form.
Five. P Physical education.
Physical Education.
Yes, good job, physical education. And eighteen,
A.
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 A, surf the net.
A.
And nineteen,
C.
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 C, go jogging. twenty,
D.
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 D, wake up. Başka var mı diye zorluyorum ama yok.
Maalesef.
Okay, birinci ve ikinci ünitenin şeylerini çoğunlukla yaptık, bitirdik. Şimdi gençler, üçüncü üniteye başlamadan önce e, bunu E B A'da da paylaşacağım. Ama şöyle bir hep beraber bakalım. Şöyle yan çevireyim.
Okay.
Öncelikle fiillerim var. Zaten üçüncü ünitenin ismi Legendary Figures, yani e, efsanevi figürler. E, ve bu ünitede göreceğimiz e, gramer kalıbı geçmiş zaman, e, devam eden geçmiş zaman.
Oley.
İki tane zaman göreceğiz. Geçmiş zaman üzerinde çok durmak istemiyorum. Çünkü daha önce defalarca gördüğünüz geçmiş zamanı. Sadece bir tekrar edeceğim. E, bu ünitede çoğunlukla e, past continuous tense, yani devam eden geçmiş zamana odaklanacağız. E, fiillerin ikinci hallerini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum past tense'ten. O zaman e, sizden şunu isteyeyim. E, lütfen fiillerin ikinci hallerini bir gözden geçirin o tabloyu. Özellikle düzensiz fiilleri. Düzenli fiillerde nasıl e, geçmiş zaman yaptığımız zaten belli. Ne ekliyorduk sonuna? E D takısı ekliyorduk.
E D.
Yes, good. Şimdi bir fiilleri gözden geçirelim. Conquer, Türkçelerini okumayacağım. Sadece İngilizcelerini okuyacağım. Ee, bunu okumamın sebebi de sizin okuyamayacak olmanız değil gençler. Ee, bir e, kulak aşinalığı olsun istiyorum sadece. Duyduğunuzda kelimeyi anlayabilin. Çünkü yazılışlarıyla okunuşları bazen farklı oluyor biliyorsunuz. Let's start with verbs. Conquer, besiege, surrender, worship, design, want, hit, find, cope with, rely on, dare, defeat, destroy, order, believe, play a key role, move, become, win, grow up, inspire, lose, believe, manage to, focus on, promise, feel scared, respect, decide, make a change, establish, come across, help, stay, book. E, book biliyorsunuz kitap anlamında ama burada yer ayırtmak yani rezervasyon yapmak anlamında kullanılmış. Call, damage, offer, lend. E, lend'in hem e, fiil anlamı verilmiş burada, karaya çıkmak anlamı. Bir de isim olarak var. O da kara anlamına geliyor, land. Reach, divide, e, plant, water, look after, begin, live, e, grow. E, şu sol tarafta grow up görmüştük. Büyümek. E, bu bir phrasal verb. Up e, gibi yanında yardımcı ifadelerle kullanılan e, fiiller genellikle phrasal verb yani fiil öbeği oluyor. Burada sadece grow kısmını vermiş. Bu da yetişmek, bitki yetiştirmek anlamında da kullanılıyor. E, bir insanın yetişmesi, büyümesi anlamında da kullanılıyor. Come back and take care. Now the other important words. Öncelikle ünitemizin ismi Legendary, efsanevi, Cannon, e, buradaki top gençler silah anlamındaki top. E, triumphant, zafer kazanmış. E, şu kelimeyi e, eksik yazmışlar. A'dan sonra e, Rize'nin R'si olacak. Army, ordu. Powerful, importance, location, religious, battle, soldier, winner, siege, leader, painful, victory, intellectual, respectful, determined, race, impressive, hopeful, ambitious, enemy forces, brave, heroes, heroines, achievement, and commander. Okay, these words are third unit's words, yani legendary figures'ın kelimeleri. Bunları e, bugün paylaşacağım gençler E B A'da. Lütfen gelecek hafta gelirken geldiğinizde e, bunları en azından bir kere gözden geçirmiş olun. Birkaç kelimeyi bilmediğiniz kelimelerin özellikle altlarını çizerek e, ezberlemeye çalışın. <laughs> Çünkü bir üniteye başladığımızda e, bazıları kelimeleri bilmiyorlar. O yüzden parçaları okurken zorlanıyoruz, fark ettiyseniz. Siz kendiniz de zorlanıyorsunuzdur eminim, kelimeleri bilmediğiniz zaman.
Enes, yapıştırıcı versene bana bir.
E, bu hafta tek ödevim bu.
Yok.
Lütfen bu kelimeleri ezberleyin ve e, şeye fiillerin ikinci hallerine, düzensiz fiillerin ikinci hallerine bir göz gezdirin.
Bu vardı benim. Yerlerdeydi. Nerede?
Kitabın arka sayfalarında olması lazım fiillerin ikinci halleri. Şimdi kaç dakikamız var? on dakikamız var herhalde. Ee, bir de çok az katılım oluyor gençler. Diğerleri neden gelmiyor biliyor musunuz? Bakıyorum şu anda kaç kişiyiz? Şu anda on beş kişiyiz. Biraz önce daha fazlaydık sanki.
Oje sürsek de yapıştırsak olur mu?
Neyi yapıştırıyorsunuz?
Aslama yaprak. Yapışır mı?
Var mı neden gelmediklerini bilme, gelmediklerini bilen?
Bir sürü yapıştırıcı vardı. Hiç yapıştırıcı yok.
Yok. Peki. Tamam, ona göre not alacaklar.
Teyze acıktım ya.
Ben de acıktım.
Yapacak bir şey yok. Ee, bu arada
Teyzem nerede?
Bir bilsem.
şu konuya da değineyim. Geçen hafta gönderdiğiniz ödevleri e, henüz okuyamadım.
Ara teyzeni ya. Ne söylüyor burada de.
E, kusura bakmayın gençler, taşınıyordum çünkü geçen hafta çok fazla e, işim vardı. Bir türlü fırsatım olmadı bakmaya. Ama bakacağım. Hepsi zaten telefonumda kayıtlı. E, biraz geç olsa da geri dönüt e, göndereceğim hepinize, ödevlerini yapanlara. Zaten çoğunlukla değerlendirmeyi de ödevlerinizden ve ders katılımlarından yapacağım. Bilginiz olsun. E, sözlüleriniz. Çünkü e, sözlü yapma fırsatımız olmayacak.
Hocam sınav nasıl olacak?
Evet.
Hani bir dinleme falan da yapıyorduk ya okul olduğu zamanlarda. Bu sefer sadece yani nasıl olacak mesela?
Yazma bölümü tamam.
Valla şu anda ben de bilmiyorum. Bir yazılı olacak e, ama listening ile speaking kısmını nasıl yapacağız, dinlemeyle konuşma kısmını e, bilmiyorum henüz daha e, konuşmadık aramızda da ya da yapabilecek miyiz?
Hmm. Hı hı.
E, bir kesinleşsin. Kesinleşince ben size zaten o konuda bilgi veririm. Peki gençler, bu e, ilk iki üniteyle ilgili aklınızda kalan, e, anlamadığınız yerler var mı?
No, I do.
Anlamadığınız yerler var mıydı birinci ünitede, ikinci ünitede?
Yok hocam.
Tamam.
Ucuz be.
<laughs> O zaman bu bir ve ikiyi zaten e, üzerinde çok durduk. Çok fazla alıştırma yaptık. E, gerek şeyden, workbook'tan olsun, gerek ekstra kaynaklardan olsun. E, artık bilmediğiniz bir yer kalmasın. Bir de benim size tavsiyem, eğer hani e, içinizde İngilizcesini biraz daha geliştirmek isteyen varsa e, şu okuma parçalarını önceden bir çalışsın.
Hayırdır lan? İnsan bir sabah olur. Ne oldu?
Okuma parçalarını okuya okuya çünkü e, daha fazla gelişiyor İngilizceniz.
Ses gelmiyor, konuş konuş. Heh, geliyor şimdi, konuş.
Ya da e, boş zamanlarınızda umarım, yani biliyorum kesinlikle film falan izliyorsunuzdur.
Ne yapayım işte, oturuyorum. Ne oynuyorsun?
Onlardan İngilizce e, diziler izlemeye gayret edin.
Ne oynayacaksın oğlum? Bir dakika dur.
Peki sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ara Emircan abi.
Gerek sınavla ilgili olsun, başka bir şeyle ilgili olsun.
Çıkınca arayacak mı? Tamam, arasın hadi.